Seni.
Suçüstü yakalandın, zampara Hüsam.
Evet, suçüstü yakalandım.
Pis çapkın seni.
Ulan burada da mı rahat yok sizden rezil herifler?
Tabancasını çekti.
Eyvah vuracak.
Geliyor.
Yeter ulan yeter!
Kendine hakim ol Hüsam.
Ya, elinden bir kaza çıkacak. Aa, Sıtkı Baba.
Ne işin var burada?
Çıkın ulan dışarı!
Çıktık işte. <laughs>
Baba!
Evet, ben.
Ne işiniz var burada?
Sahi ne işin var Sıtkı Baba?
Beni bırak. Asıl ben sana soruyorum Hüsam.
Ben size soruyorum.
Ben de sana soruyorum.
Cevap ver babaya!
Evet, cevap ver.
Baskına geldim.
Yalan söyleme, zamparalık yapıyordun, yakaladım seni.
Aman efendim.
Kızımın üstüne gül koklarsın ha! Alçak, rezil!
Vurayım mı bu rezili baba?
Nigar, yavrum, bak kadırgalın geldi.
Eşref, sen ne zaman hapisten çıktın?
Kaçtım yavrum. Ha? Kim ulan bunlar? Bu kadar erkeğin içinde senin ne işin var? Defol!
Tanıdı mı acaba?
Bilmem Şaban.
Biz tanımamış gibi yapalım.
Siz ha?
Evet biz.
<laughs>